Fethi Bey, çekimle ilgili fikirlerinizi alalım.
Ben küçük bir güzellik uykusuna yattım. Dolayısıyla bir kısmını kaçırdım fakat öncesinde daha iyi yani.
Bir kısmını mı?
Birkaç kısmını kaçırdım.
Ah, dur dur dur, o ne?
Oğlum ya.
Viski o.
Ne viskisi ya?
Ya bırak.
Evet, bonibonlar çuvalla gelecekti ama.
Bonibonlar az kaldı. Çuvalla ya bir tabak geldi.
Ya sen koskoca Bodrum'da o kadar mı bonibon varmış ya?
Evet. Biraz onu şey yaptım.
Burada çocuklar demek bonibon yemiyor.
Bonibon 14
Zaten bonibonlar bayattı.
Bakkal sevinmiş, 14 tane bonibonu varmış bakkalın, hepsini almışlar.
Bu çekimle ilgili ciddi bir şey söylemek ister misiniz?
Yani şu anda ciddi bir şey söylemiyorum. Belki bir 2 saat sonra, 3 saat sonra uyanınca İnşallah ciddi bir şey söyleyebileceğim.
Yok, yok.
Şu anda çok ciddiyetim.
Peki. Mehmet Bey, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ağzım gibi açtım ve son fotoğrafları İpek Sokak tarafından çekebileceğiz.
Evet. Günaydın.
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 Nasıl geçti? Memnun musunuz çekimden?
Çok memnunuz, bilmiyorum. Mehmet Bey memnunsa.
Memnunmuş, öyle dedi.
Güzeldi, yorucuydu ama çok keyifliydi.
Memnun musun? Memnun musun?
Memnunum.
İpek, memnun musun?
Ben çok memnun. Bütün geceyi kameraya kaydettim. Her şey bende kayıtlı.
Evet. Evet. Bu suyun altından üstünden bayağı enteresan çalışmalarım vardı. Çok güzel.
Alttan, üstten, <laughs> havadan.
Her tarafı çalıştım. Vallahi çok iyi oldu.
4 tane fotoğraf makinesi kamera arkasıyla dolu. Bakalım neler çıkacak.
Evet.
Bu kadar özveriyle çalışan işlerde genelde çok güzel şeyler çıkar.
İnşallah, inşallah. Ağzınızdan bal damlıyor efendim. Ne diyelim.
Umarım efendim.
Teşekkür ederiz sizin destekleriniz.
Dünyada ilk oluyor herhalde. Ben de buna tanık olduğum için ve beni buna tanık yapan Mehmet'e ve bu evin sahibesi hanımefendiye sonsuz teşekkürlerimi iletirim efendim.
Çok heyecanlıydık. Bitti, sadece üşüyoruz şimdi.
Evet, bayağı bir serin şu anda.
Ama çok mutluyuz.
Deli olmak çok hoş bir şey. Delilerin yanında olmak, onların ne kadar deli, deli olduğunu anlatabilmek de benim işim işte. Buna da bayılıyorum.
Hepimiz deliyiz.
Hepimiz deliyiz ve ben çok gurur duyuyorum. Mehmet'le de sizle de hepinize çok gurur duyuyorum. İyi ki bu işteyim.
Teşekkür ederim. Sabaha kadar çalıştık. Çok çalıştık.
Çok çalıştık.
Çok.
Çok su yuttuk. Çok su yuttuk.
Çok su yuttuk.
Çok yoruldu.
Çok yorulduk. Su korkunu yendi.
Evet.
Ne hissediyorsun?
İşte hayatımın çekimini yaptım diye düşünüyorum.
Süper süper her şey. <laughs> Bayağı saldırıya uğramış gibi gözüküyor.
4 çeşit kan deneyip hangi biri suyun altındaki basınç, suyun üstündeki basınç
Birçok şey öğrendik. Tecrübe ettik efendim. Çok güzeldi her şey.
Aa, Ömer ne zaman geldi? <laughs>
Hep buradaydım.
Olan yakışıklı. Olan yakışıklı çocuk.
Enteresan olan yakışıklı olması mı?
Enteresan yakışıklı ve yani yansımış sanatına. Bak şudur. Nasıl şu?
Evet, çok güzel o. Hakikaten.
Beğendin mi?
Hakikaten.
Hakikaten yani çocuk hoş çocuk. Yani var bir şeyi var yani bu oğlanda bir kabiliyet var.
Şöyle tutalım mı? Şöyle yan yana.
Bak.
Hı.
Bak.
Evet.
Ama böyle bakması lazım. Yani bu taraftan iyi geliyor.
Ha, bir profili iyi.
Yani.